Tekrar birlikteyiz. Beyaz Ana Haber devam ediyor. Şimdi reklama gitmeden önce bahsetmiştim sizlere. Kaya düşme tehlikesi altındaki mahalle çelik koruma altına alındı. Usta dağcıların günler süren uğraşlarından sonra kayaların önüne böyle çelik ağlarla set çekildi. İşte o zorlu çalışmalar geliyor şimdi ekrana.
Yıllardır kaya düşme riski altında yaşayan mahalle, dağcıların çektiği çelik setler sayesinde artık güvende. Tarihi ve kültürel dokusu zengin olan Tokat Kalesi eteklerinde Cami Kebir Mahallesi bin dokuz yüz altmış beşten bu yana kaya düşme tehlikesi altındaydı. Jeolojik ve jeoteknik çalışmalar sonrasında mahalledeki konutları tahliye etmek yerine düşme tehlikesi bulunan kayaların ıslah edilmesi daha uygun görüldü. AFAD Başkanlığı Tokat İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ile birlikte kaya ıslah projesi geliştirildi. Usta dağcıların da görev aldığı projede tam yedi bin iki yüz metrekare çelik ağ kullanıldı. Dik yamaçlarda halatlara asılı olarak günlerce çalışan dağcıların işi bittiğinde riskli yamaçlar tamamen çelik setlerin korunması altına alınmış oldu. Riskli bölgelere yerleştirilen çelik ağlar yamaçtan kopabilecek büyük kaya parçalarını mahalledeki evlerin üzerine düşmeden engelleyecek. AFAD Başkanı Yunus Ezer, risk önleyici proje çalışmalarının devam edeceğini de belirtti.